Hepiniz hoş geldiniz. Bugün medeniyet dediğimiz o incecik zarın hemen altına Joseph Conrad'ın unutulmaz eseri Karanlığın Yüreği'yle birlikte dalıyoruz. Bakalım o zarın altında bizi ne bekliyor?
Şimdi şöyle bir sahne hayal edin. Hikayemiz öyle uzak diyarlarda, bir ormanda falan başlamıyor. Hayır, tam da Londra'da Thames nehrindeki bir teknede başlıyor. Anlatıcımız Marlowe o sakin akşamda birden bombayı patlatıyor ve Britanya İmparatorluğu'nun kalbine bakıp bu tüyler ürpertici cümleyi kuruyor. Ortalıktaki bütün huzur bir anda yok oluyor tabii. Marlowe'un asıl derdi ne biliyor musunuz? Medeniyetin aslında ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu göstermek. Arkadaşlarına dönüp diyor ki, 2000 yıl önce Romalılar buraya geldiğinde şu an üzerinde oturduğumuz bu topraklar da vahşi, karanlık bir yerdi.
Marlowe'a göre bütün bu fetihleri, bu yağmayı kurtarabilecek tek bir şey var, arkasındaki bir fikir. Yani oraya medeniyet götürmek gibi yüce bir amaç. Ama işte bu fikir var ya, birazdan dinleyeceğimiz hikayenin de en trajik, en ironik noktasını oluşturacak.
Peki, bu büyük fikirler bir yana, Marlowe gibi tecrübeli, kurt bir denizciyi okyanusları bırakıp bir nehrin derinliklerine sürükleyen neydi? Onu bu karanlığa çeken asıl sebep neydi?
Her şey aslında ta çocukluğunda başlıyor. Marlowe, bildiğiniz harita delisiymiş. Özellikle de Afrika haritasının ortasındaki o kocaman, bembeyaz, keşfedilmemiş bölgeye kafayı takmış. O beyaz leke onun için gelecekteki maceraların, şanlı hayallerin adresiydi.
Ama işte hayat, o büyüyene kadar haritadaki o beyaz leke falan kalmamış ortada. Her yer isimlerle, nehirlerle ve evet, oldukça karanlık, uğursuz bir şöhretle dolmuştu. Çocukluk hayallerinin o masum yeri artık tekinsiz bir bölgeydi.
Haritadaki o kıvrıla kıvrıla akan nehir var ya, Marlowe'u resmen hipnotize etmiş. Sanki bir yılanın kuşu büyülemesi gibi. Karşı konulmaz bir çekim gücü. Gitmesi gerektiğini biliyordu. Sonunda teyzesini de araya sokarak o gizemli ticaret şirketinde bir buharlı gemi kaptanı olarak işi kapıyor. Yılan onu avucunun içine almıştı bir kere.
Ama durun, hemen Afrika'ya gitmiyoruz. Marlowe'un yolculuğu önce kendi deyimiyle badanalı bir mezar olan bir Avrupa şehrinde başlıyor. Hani dışı seni içi beni yakar derler ya, tam o hesap. Dışarıdan bakınca pırıl pırıl ama içinde bir çürüme var.
Şirketin merkezine bir giriyor ki ortam acayip. Sokaklarda çıt çıkmıyor, içeride iki kadın sanki senin kaderini örüyormuş gibi durmadan siyah yün örüyor. Sonra bir doktor çıkıyor, kafatasını falan ölçüyor, ailende deli var mıydı diye soruyor. Yani anlayacağınız daha en başından bir tuhaflık olduğu belli.
Ve işte o an, Afrika'ya ayak basar basmaz şirketin o yüce misyonuyla gerçekte olanlar arasındaki o mide bulandırıcı fark suratına bir tokat gibi çarpıyor. Hani teyzesi ona oradaki cahil milyonları kurtaracaksınız, onlara ışık olacaksınız falan demişti ya. Gördüğü manzaranın bununla uzaktan yakından alakası yok. Tam bir kaos, israf, anlamsız bir şiddet, söylenenler ve yapılanlar, yani gece ile gündüz gibi.
Ve sonra o koruluğu görüyor. Bu büyük medeniyet projesinin görünmeyen yüzü. İşe yaramaz hale gelince bir kenara atılıp ölüme terk edilmiş, açlıktan ve hastalıktan bir deri bir kemik kalmış insanlar. Resmen bir cehennem tasviri.
İşte tam da bu çöküşün, bu umutsuzluğun ortasında bir isim fısıldanmaya başlıyor. Kurtz. Bay Kurtz.
Kurtz adını ilk duyduğu kişi de çok ilginç. O karman çorman yerin ortasında yakası bile kırışmamış bir baş muhasebeci. Adamın tek derdi defterleri, her şey nizami olacak. İşte bu adam, içeride Bay Kurtz'la tanışacaksın diyor Marlow'a.
Ve Kurtz'u öyle bir anlatıyor ki, adam resmen bir efsane. Birinci sınıf acente, olağanüstü bir kişilik falan. Ama asıl olay ne biliyor musunuz? Diğerlerinin hepsinin toplamından daha fazla fil dişi gönderiyormuş. Yani iş bitirici biri.
Sonra merkez istasyonda bir başkası daha Kurtz'tan bahsediyor. Bu sefer övgüler daha da büyük. Ona göre Kurtz sadece iş bitirici değil, aynı zamanda bir dahi. Avrupa'daki erdemliler tarafından gönderilmiş özel bir merhamet ve ilerleme elçisi. Yani işin içine ahlak, bilim, her şey giriyor.
Ama istasyon müdürü, onda bir tuhaflık var. Sürekli Kurtz en iyisi, en iyisi diyor ama bir yandan da çok hasta diyorlar diye ekliyor. Bu endişesi gerçek mi yoksa Kurtz'un gönderdiği fil dişi kesilecek diye mi korkuyor? İşte bu gizemi daha da artırıyor.
Yani anlayacağınız herkes Kurtz hakkında farklı bir şey söylüyor. Adam yavaş yavaş bir insandan çıkıp bir efsaneye dönüşüyor. Ve bu durum Marlow'u da fena halde sarmış durumda. Sahi kim bu Kurtz? Dahi bir lider mi? Bir tür kurtarıcı mı? Yoksa sadece çok iyi fil dişi toplayan bir adam mı?
Nihayet, aylar süren bekleyişin ardından Marlow'un gemisi hazır ve yolculuğun en can alıcı kısmı başlıyor. Nehrin yukarısına, karanlığın tam kalbine doğru 2 aylık bir seyahat. Bu yolculuk sanki zamanda geriye gitmek gibi bir şey. Düşünsenize, bildiğiniz her şeyi, medeniyeti geride bırakıyorsunuz. Sadece siz, geminiz ve sizi yutmaya hazır o devasa ilkel doğa var. Ve o inanılmaz sessizliğin ortasında birdenbire pat, ormanın içinden gemiye oklar yağmaya başlıyor. Hiçbir ses, hiçbir uyarı yok. Sadece sessizliği yaran vızıltılar.
Olay çok tuhaf. Gemidekiler hemen tüfeklere sarılıp ormana rastgele ateş ediyor. Tam bir kaos. Bu arbedede Marlow'un dümencisi bir mızrakla vurulup oracıkta ayaklarının dibinde ölüyor. Marlow panikle geminin buhar düdüğüne asılıyor. O kulakları sağır eden sesle birlikte saldırı bıçak gibi kesiliyor. Ama sonra ormandan gelen ses bir zafer çığlığı değil. Tam tersi acı dolu, umutsuz bir feryat.
O anın şokuyla Marlow, kan içindeki ayakkabılarını çıkarıp nehre fırlatıyor ve aklına tek bir şey geliyor. Bu insanlar Kurtz'u korumak için saldırdıysa ve şimdi bu şekilde yas tutuyorlarsa bu tek bir anlama gelir. Kurtz ölmüştür. Bütün bu yolculuk boşa gitmiş olabilir.
İşte o an yolculuğun bütün amacı buharlaşıp uçuyor sanki. Peki, eğer ulaşmak istediğiniz hedef artık yoksa, yolculuğa devam etmenin ne anlamı kalır ki? Kurtz'un olmadığı bir yerde, karanlığın yüreğinde acaba ne bulacaklar?